Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Gaziantep bugün yanıyor. İnanılmaz sıcak. Araba 46 dereceyi gösteriyordu. Hayvanları suluyorum arkadaşlar. Çünkü pişmişler. Evet. Ha şu şekilde. Valla yani tek tek suya batıracaktım. Geldim inanılmaz bir şekilde sıcaklamışlar. Hepsinin ağızları ayrı ayrı ayrılmış, böyle zor nefes alıyorlar. Dediğim gibi kümesimin üstü sac olduğu için karton doldurdum ama yine de bakın ha şu duvarları bile geldiğim zaman arkadaşlar bu şekilde ıslatıyorum. Kuyunun suyuyla, kuyunun suyu da buz gibi. Neden ıslatıyorum arkadaşlar? Daha çabuk serinlesin ki içeriye bile su sıkıyorum. Daha çabuk serinlesin. Hayvanlar bari geceyi çok güzel geçirsinler diye. Mesela kapı demir olduğu için arkadaşlar demir bile yanmış. Kapıyı açarken elimle zor tutuyorum. Yani güneş oraya vuruyor çünkü. Evet. Şu şekilde suluyorum onları. İyice serinlesinler. Heh. Tamam. Gel sen de bir serinleteyim. Gel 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 gel. Kaçma. Heh. Çoğunu suladım arkadaşlar yetişebildiğimle hayvanları. Tabii amacım bahçeyi sulamak öncelikle ama hava bugün 46 derece arkadaşlar Gaziantep. Yani ben arabada saat 3-4 gibiydi. Arabada 46 dereceyi gösteriyordu. Evet, çaparı suladım. Sırılsıklam ettim. Biraz daha sulayayım. Oh, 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 alıştı zaten o. Her geldiğimde neredeyse bir ara suladım, hasta olmuş gibiydi. Ama bu sıcaklarda hiçbir şey olmuyor. İnanın, eğer tek tek suya batırmak istemiyorsanız bu şekilde hayvanlarınızı bence sulayın. Yani her yer yanıyor. Bu nasıl bir sıcak? Of. Gel oğlum, gel oğlum. Gel çapar. Önce yemlerini verdim, sularını değiştirdim. Sularına ilaç kattım. Neden arkadaşlar? Şundan dolayı ismini kullansam kızar mı bilmiyorum ama hani bayağı da bir takipçisi var. Niyazi Bekar abimiz video çekti. O videosunda hayvanların çoğunun hastalandığını söylüyordu. Ve bizim buralarda da köylerde duymaya başladım ben. Bizim burada kıran diyorlar arkadaşlar. Tavuk kıranı, yani veba geliyor. Tavuklardan da geçebiliyor. Yabani kuşlardan da geçebiliyor arkadaşlar. Kumrulardan, yabanalardan, yabana deriz biz yaban güvercinleri.
O nedenle arkadaşlar hayvanlarınızın içine yeni hayvan bu aralar hiç katmayın. Hatta bence bir saniye şunu şöyle koyayım. Hayvanların yanına gidelim. Heh. Evet. Çaparı suladım. Diğer yavruları suladım. Yani yanıma gelen, etrafımda olan tüm hayvanları suladım. Bakın arkadaşlar hepsini <laughs> suladım, ıslandılar. Güzel de oldu. Arkadaşlar yeni hayvan katmayın bu aralar. Yani neredeyse Türkiye genelinde tavuk hastalığı yaygın. Bu hastalıklar zaten göçmen kuşlarla geliyor arkadaşlar. Genel itibariyle. Bakın bakın nasıl ıslamışım. Bakın of. Dolayısıyla ben zaten dışarıda bırakmıyorum bu aralar. Hatta ben dışarıya arkadaşlar su koyuyorum. Köpekler, kediler, ne bileyim tilki, güvercin falan gelip içsin diye. Şimdi yeni de doldurdum. Gelir gelmez kümesten çıkarmadan bunu, böyle bir şeyiniz varsa dökün arkadaşlar. Hayvanlarınızı çıkarmadan dökün. Niye? Hastalıklı bir kuş inip buradan su içmiş olabilir. Bakın arkadaşlar döktüm, yeni doldurdum. Bakın sağ sol çamur. Yeni doldurdum. Döktüm tamamen. Ondan sonra çıkardım bunları ben. Evet ballı. Yani dikkat edin arkadaşlar. Bir de bundan 4 ay önce 5 ay önceydi sanırım. Ne demiştim arkadaşlar? Hayvanlarınızı aşılayın. Hipraviar diye bir veba aşısı var arkadaşlar, biliyorsunuz. İkili karma var, dörtlü karma aşılar var. Özellikle vebaya karşı arkadaşlar aşılayın. Ne zaman? 6 ayda bir arkadaşlar. Bir kışın girişinde, bir de yazın girişinde arkadaşlar. Ben genelde Eylül'de falan, Ekim'de yapıyorum. Bir de arkadaşlar Mart, Nisan gibi yapıyorum. 6 ayda bir denk gelecek şekilde hayvanlarımı ilaçlıyorum vebadan. Çünkü o kuşların getirdiği veba arkadaşlar genellikle <clears throat> bu hayvanlara bulaşıyor. Yani affedersiniz, o kuş buraya pislese bile o pislik bunlara hastalık bulaştırabilir. Bu nedenle arkadaşlar aman ha dikkat edin. Bakın inanılmaz emek veriyoruz. Gerçekten yemin kilosu, daha bugün sordum civciv yemine 18 TL diyorlar. Civciv yemini arkadaşlar 18 TL. 6-7 tane civciv çıkarsanız arkadaşlar, hadi 3 ay civciv yemi verseniz. <clears throat> Ben mesela bu sene 3 tane gurk aldım. Aldığım civciv yemi abartmıyorum herhalde şimdiye kadar 100 kiloya dayanmıştır. Çünkü çok çabuk gidiyor. Çok çabuk bitiyor.
Dolayısıyla inanılmaz para. Buğda ayrı pahalı. Diğer yemler ayrı pahalı. Yani inanılmaz emek veriyoruz. Benim evim normalde burası değil. Bahçemle 20 kilometre var arasında. 2 günde bir, bazen her gün gelip gidiyorum. Yakıtı var bunun. Zaman harcıyoruz, emek veriyoruz. O ikili karma aşılar, dörtlü karma aşılar gerçekten çok pahalı değil arkadaşlar. Ben en son aldığımda 35 liraya almıştım sanırım. Dönüp videoma da bakarım. O videoyu çekmiştim ben. Aşıladığım, ekmek ıslıyorsunuz falan filan. Aşılıyorsunuz ama şimdi eğer hayvanlarınız hastalandıysa antibiyotik vereceksiniz. Yani şimdi aşılasan, veba aşısını uygulasan çok bir şey değişir mi bilmiyorum. Hatta daha da çabuk öldürebilirsiniz hayvanlarınızı. Çünkü virüsün üzerine virüs koymuş oluyorsunuz. O Hipraviar canlı bir aşı. Yani virüslü hayvana biraz daha virüs eklemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla eğer şeyiniz varsa hasta hayvanlarınız, antibiyotik vereceksiniz ayakta tutmak için. Serin su vereceksiniz arkadaşlar. Bol bol serin su vereceksiniz. Kuyumuzu kapatalım. Bol bol suladık. Çok şükür bende hiç öyle hasta hayvan falan yok. Ne güzelsiniz siz ya. Aman dikkat edin arkadaşlar. Çok emek veriyoruz dediğim gibi. Paralar döküyoruz, zaman harcıyoruz. Aman dikkat edelim. Hayvanlarımızı telef etmeyelim. O Niyazi abinin çok üzüldüm. Gerçekten çok da güzel hayvanları var. Çok da kaliteli. İsmini de kullanıyorum ama kızmaz inşallah. Geçen 6 tane mi 7 tane horoz yavrusu ölmüştü. Yani gerçekten insan üzülüyor. Diyorsun ki ya benimkiler ölseydi. O kadar geliyorum, gidiyorum yani. Benim bu bahçeye geliş gidişim ayda 2000 lira. Şu yakıt paralarından <laughs> dolayı neredeyse sadece yakıtı 2000 lira. O nedenle dikkat edin. Aşılayın abi. Bir aşısı 35 lira. Bir Hipraviar aldığınızda 35-40 lira olsa bütün hayvanlarınız 6 ay en azından veba hastalığına karşı korumuş oluyorsunuz. Diğer hastalıklara karşı da ikili karma aşı 70 mi 80 liraydı. Dörtlü karmalar var. Yani çok bir şey değil. Önlem almış oluyorsun. Sonradan hayvanın yakalansa bile hastalığa atlatabilme imkanı çok yüksek. Gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Demek kızlar maşallah. Bakın mesela aşırı sıcaktan hırlama başlıyor hayvanlarda. Hırıltı başlıyor. İlacını veriyorum. Bugün bile verdim, sularına kattım. Hırıltı engelliyor yani. Ayda bir defa sularına kattığınızda hayvanların hırıltısı geçiyor. Hafif geldim hırıltı başlamıştı. O da sıcaktan başlıyor.
Bu nedenle arkadaşlar bu hayvanlarınıza bakın, hepsi niye hareketsiz biliyor musunuz? <laughs> Suladım ya. Tüylerini bakın, tüyleriyle uğraşıyorlar hepsi, bakın çapar şu. Şunu çok sulayamadım. <laughs> Kaçtı. Evet, hepsi tüylerini aralarını açmakla uğraşıyor. Serinlediler bakın, hiçbiri nefes yapmıyor. Çok güzel oldu bunlar maşallah. Ya bir seni sulayamadım ben. Erkek adam adam, seni sulayamadım. Değil mi oğlum? Gel oğlum gel. Ballı. Maşallah çok güzel olacaklar. Evet. Gelin bakalım. Bir fotoğraf verir misiniz? Hanımlar. Evet arkadaşlar. Serin havada çıkardık hayvanlarımızı ya. Böyle bir sıcak yok. Mısır sıcakları mıymış neymiş bu defa da. Mısır'dan geliyor. Suriye'den geliyor. Suriye'den zaten herkes geliyor. <laughs> Sıcağı da geliyor. Allah sonumuzu hayretsin gerçekten. Şu bir haftadan sonra umarım herhangi bir Arap bölgesinden bir soğukluk sıcak gelmez. <laughs> Artık Ukrayna'dan mı Rusya'dan mı ne bir soğuk gelsin ya. <laughs> Yani hayvanlar yandı, biz yandık. Ağaçlar yandı ya. Ağacım kurumuş. Bakın ağacım kurudu, ağacım. İki tane ağaç kurudu burada. İnşallah bu hayvanlarımıza sıkıntı olmaz bu sıcaklar. Bu hafta böyle sıcak geçecekmiş. Gelip gidip kümesin içini bile suluyorum ki sabah olduğunda kümesimin tabanı tamamen toprak biliyorsunuz. Ne yapıyorum? Gençler, tüylerinizle mi oynuyorsunuz? Evet, ıslandınız tabii. Ne oluyor? O toprakla eşelenip serinliyorlar arkadaşlar. Banyolarını yapıyorlar. Çapara bak, çapara. Suladığım için. Dur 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 dur. Maşallah çapar sana ya. Maşallah. Evet, suladığım için arkadaşlar banyolarını yapıyorlar, serinliyorlar. Sen de çok güzelsin. Vallahi çok güzel horoz olacaksın sen. Hele öyle bir poz verir misin ya bana? Of. Şöyle. Adam. Adam 50 yerinden <laughs> yani abartmayayım ama boğazının altından diktim. Kafasının üstünden diktim. Efendim gözleri kapalıydı, gözlerini açtık. Yani daha bir hayvan ne kadar hasar alabilir bilmiyorum. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Nasılsın? Evet. Evet. Ne yapıyorsun? Gel dur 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 dur. Şöyle bir poz vermedin bize ya. Heh.
Heh. Evet arkadaşlar, hayvanlar artık kapımızı aç içeriye girelim diyorlar. Kapılarını açayım. Bakın kapının önünde bekliyorlar. İçeriye alayım hayvanları. Gelin bakalım. Maşallah size, maşallah kızım. Nerede anahtar? Heh. Gel. İçeride toprak koktu iyice. Evet bakın şimdi kapıyı açıyorum. Evet.